Gönüllü olmak manevi yönden büyük bir tatmin sebebi oldu bende. Daha önceden çalıştığım kurumda olsun, şu anda çalışmakta olduğum vakıf üniversitesinde olsun bir maaş karşılığı çalışıyoruz. Yani bize bir maaş veriliyor, onun karşılığını vermeye çalışıyoruz. Mesleki yönden belki tatmin olabiliriz ama manevi, ruh alemi yönünden tam bir tatmin olmuyor. Bu boşluğun doldurulmasına sebep oldu Kimse Yok Mu benim hayatımda. İnsanlar genellikle bu tür derneklere uzaktan işte yardım ediyor kendi bütçesince. Bunun sahaya inme yolu Kimse Yok Mu? Ben onu gördüm. İnsanlar kendi içindeki bu yardım etme hevesini öldüremezler. Yani belki hukuksal bir takım yasal engeller çıkarabilirler ama kişisel olarak benim falancı bir dernek aracılığıyla bu Kimse Yok olabilir, başka bir dernek olabilir. Falancı bir yere yapacağım yardımı kimse önleyemez.